Japonya'dan günaydınlar arkadaşlar. Ben Mustafa. dört senedir kabin memuru olarak çalışıyorum. Bunun iki senesini Türkiye'de ve şu an dördüncü senemi Dubai'de Emirates'te çalışmaktayım. Bu videoda arkadaşlar Japonya'yı gezerek Emirates'e nasıl girilir, başvuru şartları nelerdir onlardan bahsedeceğiz. Ben de Japonya'ya ilk defa geldim beraber sizlerle. Bu küçük kasabayı gezerek etrafı keşfedeceğiz. Çok merak ediyorum. Havada biraz yağmurlu. Arkama da şemsiyeyi aldım. Böyle katana gibi duruyor. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle ileride bir tane tapınak varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Şu anda sabah saat altı. Hava hafiften soğuk. Bir de böyle çok yağmur gösteriyor. Ama hazırlıklıyız. Videoyu çekeceğiz. Devam ediyoruz. Burası arkadaşlar Tokyo'nun yakınlarında Narita diye küçük bir kasaba. Böyle biraz daha geleneksel. Havalimanına yakın. <laughs> Kabin memuru geleneği. <laughs> Şimdi gelelim başvuru şartlarına arkadaşlar. Emirates'e başvurmak için lise mezunu olmanız yeterli. Örgün bir lise olmasa gerek yok. Açıktan da mezun olabilirsiniz. Sadece bir mezun belgenizin olması Emirates'e başvurmak için yeterli. Ve arkadaşlar yaş sınırı. Emirates'e başvuru yaş sınırı da yirmi bir arkadaşlar. Fakat siz yirmi bire girmeye yakınsanız da başvurup eğitim bitirince kadar yirmi yaşında, yirmi bir yaşında başlayabiliyorsunuz. Bunun da sebebi bu Körfez ülkelerinde alkol tüketme ve servis etme yaş sınırının yirmi bir olması. Bu sebeple yirmi bir yaşında başvurabiliyorsunuz. Onun haricinde boyunuzun bir altmış olması yeterli. Kadın veya erkek olmanız fark etmez. İki, iki cinsiyet içinde her cinsiyet ya da zaten iki cinsiyet var değil mi? bir altmış olmanız yeterli. Allah'ım ıslanıyorum. Katanamı çekeceğim. <laughs> Oo süper, tamam. Sadece arkadaşlar şöyle bir şart var. bir altmış yaş sınırında olup iki on ikiye uzanabilmeniz gerekiyor. Bu da bir altmış boyundaki herhangi birisinin uzanabileceği bir mesafe. Yani gözünüzde herhangi farklı bir şey canlanmasın. Bir de arkadaşlar Emirates sizden bir yıllık hospitality iş deneyimi istiyor. Bu hospitality ne demek arkadaşlar? Normalde aslında misafir ilişkileri gibi düşünebilirsiniz. Fakat Emirates sizin insanla uğraştığınız her türlü işi kabul ediyor. Yani öğretmenseniz de olur. Bankada bir e, banka memuruysanız da olur. Yani insanla uğraştığınız bütün işler aşağı yukarı okey. Sadece abi motokurye olur mu demeyin. Motokurye olmaz arkadaşlar. Çünkü insanla uğraşmıyorsunuz siz. Motorla uğraşıyorsunuz ya da yolla uğraşıyorsunuz ya da taksicilerle uğraşıyorsunuz. Her neyse. Yani insanla uğraştığınız bütün işler kabul ediyor. Bu işler part time de olabilir. Yani siz okurken de çalıştığınız bir iş de olabilir. Emirates sizden işte tam zamanlı git bana S G K dökümünü göster gibi bir şey talep etmiyor. Sizin bir aile işiniz de olabilir ama sizden o tecrübeyi görmek istiyor. Yani gerek sorularıyla gerek mülakatlarıyla sizden o tecrübeyi görmek istiyor arkadaşlar. Şöyle biraz da Sabahın köründe Japon kasabası havası. Ve geldik arkadaşlar yabancı dil kısmına. Emirates sizden konuşabileceğiniz, anlaşabileceğiniz bir seviyede yabancı dil, İngilizce seviyesi bekliyor. Onun haricinde de her bildiğiniz ekstra dil sizin avantajınıza olacak diye kendi sitesinde belirtiyor arkadaşlar. İngilizce seviyesi arkadaşlar bence B bir plus yeterli, fakat bu B bir plus'ı gidip de Manchester Town'da işte bir tane İngilizce okulundan aldım falan filan gibi değil. Yani uluslararası standartlarda olan bir B bir plus sizin işinizi burada çok rahat halleder diye düşünüyorum. Kendinizi de şu şekilde kıyaslayabilirsiniz. Siz uçakta tek başına bir yolcunun başına bir şey geldiğinde veya siz bir problemle karşılaştığınızda bunu anlayabilip karşı tarafa aktarabilip çözebilecek seviyede İngilizceniz var mı? Bence kıstas olarak siz kendinizi öyle kıyaslayabilirsiniz. Yani herhangi bir problemi siz yani mükemmel İngilizceniz olmasına gerek yok. Fakat siz o problemi çözebiliyor musunuz? Karşı tarafı anlayabiliyor musunuz? Ve siz bu problemi başka bir kişiye de aktarabiliyor musunuz? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Zaten Emirates'te bütün sınavlar, bütün dersler, bütün, e, her şey İngilizce, bütün prosedürler İngilizce. Onun için sizden böyle bir İngilizce seviyesi talep etmeleri çok normal. Ve arkadaşlar siz bu şartların hepsini karşılıyorsunuz. Lan çok güzel bir yere gidiyoruz. Başvurmak istiyorsunuz. Giriyorsunuz arkadaşlar Google'a Emirates kariyer yazıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Orada şöyle güzel bir hesap açacaksınız. Önce kendi hesabınızı bilgisayar başına geçin, oturun. Gerekiyorsa bir saat mi bir saat, iki saat mi iki saat, üç saat mi üç saat arkadaşlar. Oturun, düzgünce hesap açın, düzgünce bir C V yapın. Bütün bilgilerinizi, hesap bilgilerinizi C V'deki bilgilerinizle aynı olsun. Yani zamanınızı verin. Bütün her şeyi okuyun sitedeki. Hani gerekiyorsa çevirin, bilmediklerinizi arkadaşlarınıza sorun, bana sorun. Sorun yani. Çok güzel böyle bir C V hazırlayın arkadaşlar. Çünkü buradaki detaylar sizin bu başvuran binlerce işte bilmem kaç bin kişinin arasında seçilmenizden çok çok fayda olacak. Yani sizin oradaki detaylara verdiğiniz önem, sizin kendi C V'nize verdiğiniz önem karşı tarafa yansısın arkadaşlar. Çünkü rekabet gerçekten çok yüksek, çok fazla başvuran var. Siz bu C V'nizi oluşturdunuz. Ondan sonra arkadaşlar geliyorsunuz, iki farklı mülakat tarzı var. Bir arkadaşlar open day'ler var, yani açık günler var. Bak, açık kapı gibi düşünebilirsiniz. Bir de arkadaşlar invite only'ler var. Yani davetiye ile çağrıldığınız mülakatlar var. Şimdi bu ikisinin farkı nedir? Önce bir onlardan bahsedelim. Open day arkadaşlar, siz sabah kalkıp yüzünüzü yıkayıp dümdüz girebildiğiniz bir açık kapı politikası. Ben Open Day'den girdim. Bir de arkadaşlar invite only var. Invite only'ler genelde büyük şehirlerde. Ankara ve İstanbul her ay arkadaşlar neredeyse her ay bir invite only açar. Antalya, İzmir Bazen Bodrum, bazen Bursa her ay açar ama Antalya, İzmir neredeyse her ay açıyor. Bazı aylar iki defa bile açabiliyor yani yaz aylarında. Ben arkadaşlar Antalya'dan Open Day'den girdim. Önce siz bu siteden C V'nizi oluşturdunuz. Kara- karakter diyeceğim. <laughs> Siz bu arkadaşlar siteden C V'nizi, bütün bilgilerinizi doldurdunuz. Ve bakıyorsunuz bir hafta sonra Antalya'da Open Day var. Sabah kalkıyorsunuz arkadaşlar. Bütün tıraşınızı oluyorsunuz. Makyajını, makyajınızı yapıyorsunuz. Takım elbise kesinlikle giyiyorsunuz. Yani kesinlikle kaçarı yok. Ar- ya yok mu takım elbiseniz? Gidin arkadaş, arkadaşınızdan ödünç alın. Yani bir yerden bulun, kiralayın. Ama kesinlikle takım elbise giyin arkadaşlar. Yani imaj, görüntü bu işin yüzde sekseni falan öyle diyeyim size yani. Gerisi sonra geliyor. <laughs> Onun için saçınıza, başınıza, sakalınıza, işte tıraşınıza çok dikkat edin. Zaten Emirates kendi sitesinde nasıl gelmeniz gerektiğini resimlerle gösteriyor. O resimleri de şuraya koyayım şöyle. Gördük, tamam. <laughs> Ve sabah sekizde ya da dokuzda başlıyordu arkadaşlar. Fakat bu dokuz sharp dokuz, yani net dokuz, direkt dokuz. dokuz sıfır sıfır öyle düşünün yani. Siz oraya bir yarım saat on beş dakika önce gidin. Bir sağda solda insanlarla tanışın, konuşun. Oraya gidince orada bir kod olacak arkadaşlar Open Day için. Siz bu kod, kod da ne demek arkadaşlar? Ben Open Day'e geldim, benim hesabım bu. O kodu oraya giriyorsunuz. Open Day'i yapan, işe alım yapan kişi sizin o hesapla orada olduğunuzu görmüş oluyor. Bu kod da böyle bir şey. Peki tamam, Open Day bu şekilde. Peki Invite Only nedir? Yani davetiye nedir? Ne farkı vardır? Bu şu şekilde arkadaşlar. Siz diyelim küçük bir şehirde yaşıyorsunuz. Open Day açınca Emirates'in geleceği insan sayısı diyelim elli ila yüz kişi arasında bekliyor. Invite Only eğer Open Day'i İstanbul gibi büyük bir şehirde açarsa da burada gelecek kişi sayısı tahmin edemeyeceği için, yani çok fazla olabileceği için oraya, onun için buraya invite only, yani sadece davetiye yapıyor. Sadece aslında bu gelme kısmından ayrılıyor. Kapıdan içeri girdikten sonra ha Open Day ya da ha Invite Only ikisi de aşağı yukarı, aşağı yukarı değil birebir aynı. Yani sadece bu Invite Only gelecek kişi sayısını sınırlamak için var. <laughs> Ben de şu an böyle şey yapıyorum. Manzaraya gözüm kaydı. Onun için konuşurken bir oraya şey yapıyorum. Ee, abla da şemsiyeyle yüzünü kapattı kamerayı tutunca. Kendime tutayım o zaman. <laughs> Bak Çin'de hiç böyle değil de Çin'de millet çok rahat kameraya. Neyse. Japonya'yı geziyoruz. Çok güzel. Ulan ben var ya bak kaç senedir burayı bitliyorum. Bitlemek de sipariş vermek yani. Gitmek istediğiniz yerlere sipariş verebiliyorsunuz. Bir ay öncesinden. Ben burayı dördüncü kere verdim herhalde. Dördüncü kere de çıktı artık. Bir buçuk sene, iki senede. Güzel. <laughs> Geziyoruz. <laughs> Şemsiyede göremiyoruz değil mi? Şöyle yapayım. Yağmur geliyor ama çok fena yağıyor bakın.
Yağıyor. Tamam, her şey okey. Peki yanımızda hangi dokümanları götürmemiz gerekiyor? Arkadaşlar yanınızda çıktı olarak hiçbir doküman götürmenize gerek yok. Sadece telefonunuzda pasaportunuz, mezun veya diplomanız, mezun belgesi veya diplomanız ve C V'nizin olması yeterli. Bunları P D F formatında telefonunuzda tutarsanız arkadaşlar, bunları telefonunuzda P D F olarak tutarsanız Open Day'de, yani aşamaları geçtikten sonra evrak yükleme kısmına çok rahat edersiniz. Peki siz bu evrakları, evrakları zaten daha önceden sisteminizi oluştururken yüklerseniz arkadaşlar zaten hiçbir şey götürmenize gerek yok. Zaten sistemde yüklü. Onun için direkt dümdüz yüzünüzü yıkayıp sabah kalkıp takım elbisenizi giyip gidebiliyorsunuz. Şurada Instagram fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Nasıl ama? <laughs> Nasıl ama çok böyle epik görünmüyor mu? Çok fotojenik duruyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar sizin bu bütün belgeleriniz tamam. Hangi gün gideceğinizde karar verdiniz. Sabah erkenden kalktınız. Open Day'e veya işte Invite Only'e gittiniz. Tüm süreç bir gün içerisinde sonlanıyor arkadaşlar. Emirates'in en sevdiğim yanlarından bir tanesi de bu. Sabah gidince arkadaşlar ilk önce size bir tanıtım yapılıyor. Emirates nedir? Dubai nedir? Şunun içine bakacağım. Bu arkadaşlar yaklaşık işte kırk elli dakika kadar sürüyor. Size Dubai'yi tanıtıyorlar. Size Dubai'yi ve Emirates'i tanıtıyorlar. Bundan sonra arkadaşlar grup aktiviteleri başlıyor. Eleme süreçleri başlıyor. Bu eleme süreçlerinden sonra size bir İngilizce sınavı yapıyorlar arkadaşlar online bir şekilde. Bence B bir seviye bir insanın geçebileceği düzeyde bir sınav olduğunu düşünüyorum. Bu sınavdan sonra da arkadaşlar final interview, yani en son mülakat var. Bu final mülakat arkadaşlar size online de olabilir veya oradaki kişi tarafından da olabilir. Ben mesela gittiğimde en son on küsur insan kalmıştı sanırım. Ondan biraz fazlaydı. Onun için bizi işe alan kişi tek kişi olduğu için herkes de başa çıkamayacağı için bazılarını mesela telefonla girdi. Ben telefonla girmiştim. Telefonu çıkardım oradan. Dubai'ye online bağlandık. Dubai'den bir kişi yaptı benim mülakatımı. Ondan sonra arkadaşlar diyelim ki sabah sekizde girdiniz. Akşam işte altı yedide bitti. Benim akşam on birde bitmişti bu arada. Kişi sayısı çok olduğu için. Ondan sonra arkadaşlar iki gün sonra, bir gün sonra bana bir mail geldi. Aynı zamanda bir arama geldi. Dubai'den bir Arap şey numarası arıyor arkadaşlar. Size artı dokuz yüz yetmiş birli bir numara arıyor. Bir emirlik numarası. İşte kabul aldınız, o oldu bu oldu, böyle bir şey oluyor yani. Bir şok oluyorsun. <laughs> Hem mail geliyor hem arama geliyor. Aramaya kaçırırsanız yani. Bu final mülakatında arkadaşlar size kabul aldığınız durumda kaç hafta içerisinde gelebileceğinizi soruyorlar. Siz arkadaşlar bunu bir haftadan altı aya kadar seçebiliyorsunuz. Ben ya bir hafta ya iki hafta gibi bir şey seçmiştim. Onun için çok hızlı geldim. Sizin eğer pasaportunuz yoksa veya yeni bir eski işinizden çıkmanız gerekiyorsa veya Türkiye'de işleriniz varsa bu süreyi altı aya kadar uzatabiliyorsunuz.
O sürede de pasaportunuzu çıkarıp işlerinizi halledip rahat rahat gelebilirsiniz. Yani acele etmenize gerek yok. Benimki biraz acele oldu. <laughs> Ve size son olarak şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum. Biz bu Dubai'ye ilk geldiğimizde ilk hafta genelde tanıtım, oryantasyon, tanışma gibi etkinlikler yapıyoruz. Orada bir kız şöyle bir hikaye anlatmıştı. Kız arkadaşlar dokuzuncu seferinde kabul almış. dokuzuncu seferinde. Yani Emirates arka arkaya başvuranları da gerçekten seviyor, kabul ediyor. Yani bizim eğitimimizde mesela diğer arkadaşlar demişti ben dördüncü de aldım, ben ikinci de aldım, ben üçüncü de aldım. Yani demek ki baya baya böyle arka arkaya başvuranları şirketi gerçekten istiyor, gerçekten çalışmak istiyor diye düşünüyor Emirates anladığım kadarıyla. Onun için arkadaşlar bir defa elenince umudunuzu kaybetmeyin. Çalışın, yabancı dillerinizi geliştirin, yurt dışı tecrübesi edinin, gezin, görün. Yani C V'nizde ilk elendikten sonra bir değişiklik yapın. Böyle farklı bir şeyler katın kendinize. Bir de şansınızı deneyin yani. Çünkü çok fazla değişken var. Sizin ruh haliniz çok değişiyor. Gittiğiniz yer değişir. Belki uzaktan gelmişsinizdir. Belki o gün yorgunsunuzdur. Modunuz değişiyordur. Şu tuvalete de bakmak istiyorum ya. <laughs> Onun için arkadaşlar kendinize güvenin. Tekrar tekrar başvurun. Tuvalet videoyu buradan bitirmeyeceğim ama şöyle bakmak istiyorum. Aa, temiz. Şöyle videoyu güzel bitireyim dur. Onun için arkadaşlar vazgeçmeyin. İkinciyi, üçüncüyü deneyin. Üst üste deneyin. Kendinizi geliştirin. Okumaya, çalışmaya, öğrenmeye devam. Japonya'dan görüşmek üzere. İnşallah bir gün sizler de buraları gezersiniz. Gerçekten şurayı gezerken böyle bir... İnsanlar çok efendi uslu ya. <laughs> Çok tatlılar. <laughs> Bunlar nasıl gitmişler Çin'i işgal etmişler abi. Çok ilginç bana. Hala çok saçma geliyor. Amerika ile falan savaşmışlar. Çok efendi duruyorlar. <laughs> Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.